Hemşehrilerim, bugün şehrimiz açısından tarihi bir gündür.
Baba, Yılmaz damdan düştü.
Öyle mi? Çok mu gülüncüne gitti?
İzmir'in kavakları, dökülür yaprakları. İzmir'in kavakları, dökülür yaprakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylum, yakarız konakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylum, yakarız konakları.
Sevgili hemşehrilerim, daha önce de söylemiştim ya, işte asıl tarihi gün bugündür. Birisi de sormuştu, ne bakımdan tarihi bir gündür diye. Söyleyeyim.
Altan abi, hoş geldin.
Hoş buldum. İyi yayınlar.
Seni buralarda görmek, teşekkür ederim. Çok çok güzel, keyifli. Çocukluğumuzdan beri hayran olduğumuz biriyle bunu yapmak da ekstra bir keyif. Kırmadınız. Çok çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Altan abi, aslen nerelisiniz siz?
Ben İstanbul doğumluyum ama orijin olarak baktığımızda, yani kökümüze baktığımızda baba tarafım Osmanlı-Rus Savaşı'nda Rusya'dan gelen, Yozgat'a indirilen, boşaltılan bir Ermeni köyüne yerleştirilen bir Çerkes boyu.
Ha, Çerkez göçleri süreci.
Anne tarafım, evet, anne tarafım Balkanlardan gelen bir göçle Edirne'ye gelmişler. Rahmetli babam subaydı. Görev icabı Evreşe'deyken annemi görüyor. Orada evleniyorlar. Ben de İstanbul Zeynep Kamil doğumluyum. 18 Ocak 1955. Ama öğrencilik hayatımda, oyunda da anlatıyorum.
Hı hı.
Çocukluğumun büyük bölümü Diyarbakır'da geçince, yani büyük derken beni var eden bölümü Diyarbakır'da geçince benim orada yetişmemdeki en önemli unsurlardan biri o Güneydoğu'da yediğim ekmek ve su diyebilirim.
Çok hoş bir hikaye. Peki asıl mesleğiniz oyunculuk mu? Mektepli misiniz? Alaylı mısınız? O hikaye nasıl oldu?
Mektepliyim. Tiyatrocu olmayı bugün de çok önemli. Öğretmenler gününde fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirecek sevgili öğretmenler sizlersiniz diyen baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün öğretmenlerinin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Bu cumhuriyeti ilelebet payidar kalması için yetiştireceğiniz, siz de bir öğretmensiniz öğrendim. Yetiştireceğiniz çocukların bahtı açık olsun, istikbali açık olsun. Efendim işte beni de bir öğretmen okullu olmaya, yani bu işin eğitimini almaya yönlendirdi. Allah gani gani rahmet eylesin. İngilizce öğretmenim Pesen Şentürker. Ben inşaat mühendisi olmak istiyordum. Onun tavsiyesiyle yol ayrımında tiyatroyu seçtik. Eğitimini almaya çalıştık ve hala da eğitim alıyoruz yani.
Sizin de kutlu olsun hocam o zaman.
Sağ ol.
Şimdi tam olarak onu da soracaktım. Öğretmenler normalde öğrenciyi şeye yönser. Hani okulunu bitir. Ondan sonra istediğini yap ama buradaki öğretmen profili hakikaten kaderinizi, yaşamınızın bundan sonraki akışını değiştirmiş. Bu da çok muazzam bir tesadüf olsa gerek.
Çok, çok.
Peki Altan abi, ailede şöyle tepkiler hiç oldu mu ilk tiyatroya başladığınızda? Hani bizim aile yapısı, Türk aile yapısı çok bellidir. Okuyun, bir yere gelin, eliniz iş ekmek tutsun. Ondan sonra gidin ne istiyorsanız yapın. Çünkü hani yaşadıkları koşullar yüzünden biraz da garanticidirler ya. Hani bundan sonrasını düşünürler.
Evet, genelde tabii bugün de öyle bir sohbetimiz oldu.
Sizde oldu mu böyle bir şey?
Ben tabii her çocuk babasının mesleğine özenir ya.
Evet.
Küçükken subay olmak istedim. Babam dedi ki hayır sen olamazsın evladım, sil kafandan bunu dedi. Onun istemi benim bir vali olmamdı örneğin. O subayda, askeriyede çok koşuşturmalar, işte eğitimler, şunlar, bunlar, tatbikatlar falan çok yorulduğu için yani bir bürokrat olsun, vali olsun, dış işlerinde çalışan biri olsun, oğluyla o şekilde övünmek isteyen bir babaydı. Allah rahmet eylesin. Bir şey var ki dediğiniz gibi hakikaten insanlar sanatı pek fazla meslek gibi filan görmüyorlar. Yani kelime tam anlamda oturursa aşağılayıcı bir unsur olarak görüyorlar. Yani başkaları yapsın ama bizim çocuk olmasın. Yani tabii.
Hep öyledir ya. Diğerinin çocuğu yapsın.
Yani avukatsa baba diyor ki işte bizim şey yürüsün, avukatlık büromuz yürüsün, avukat olsun ama yani o altın bileziğini taksın, ondan sonra varsa içinde tiyatro yapar diyor. Oysa ki tiyatro nasıl ki yani beyin operatörü, işte kalp operatörü, yani her türlü insana hayat veren bir operatörlükten daha üstte bir meslek. İnsanın dünya görüşünü değiştirebilen bir alandayız biz sahnede. Sinemada da öyle. Hayat değiştiriyoruz biz.
Bugüne kadar var olan bütün değer yargılarını yıkıp bambaşka bir insan çıkartıyoruz salondan dışarıya. Onun için bizim mesleğimizin çok üstte bir ulvi meslek olduğunu maalesef anlayamıyorlar. Maalesef bu çok acıdır. İşte benim ailemde de rahmetli peki o zaman dedi. Ben tiyatrocu olacağım dedim. En iyisini ol dedi.
Oo.
En iyisini ol o zaman dedi.
Kararlılığınızı görmüş belli ki rahmetli o dönem.
Evet. Yalnız şeyde ilk geldi Ankara'ya beni izlemeye Sakıncalı Piyade'de. Tabii rahmetli Uğur Mumcu'nun bir er olarak gönderilip Sakıncalı Piyade olarak görev aldığı orduda orduyu eleştirirken yaptığı her şey babam tarafından eleştirildi. Babam dedi ki oyundan çıktıktan sonra sen bunu bu oyunda nasıl oynuyorsun? Sen bu ordunun ekmeğiyle büyüdün, kursağında o var. Babacığım dedim bak böyle böyle böyle. Ha öyle mi? Ben ilk başta biraz şey yaptım da falan. Doğru doğru anlattıkları doğru filan diye öyle ikna olmuştu. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin, amin. Peki ailede başka oyuncu var mı Altan abi sizde?
<laughs> Şimdi armut dibine düşer derler ya.
Çocuklarınızın arasında mesela.
<laughs> Büyük oğlum 32 yaşında devlet tiyatrolarında. Evet.
O zehri almış belli yani.
Aldı. Ben de açıkçası benim girdiğim yıllar itibariyle bu kadar gelişeceğini, yani bu kadar olumsuz gelişeceğini hiç düşünmediğim için aklıma gelmiyordu ve gördüm ki bu kadar olumsuz gidiyor lisedeyken. Üzülebilirsin dedim. Benim çektiğim acılara katlanamayabilirsin. Ben çok mutlu başladım ve acılarla şu anda devam ediyorum. Yani o mutlu başlangıç şu anda yok sende. Ben razıyım dedi. Çok mezun olduktan sonra 5-6 yıl acı çekti ama şu anda devlet tiyatrolarında tek kişilik bir oyunda başarıyla oynuyor. İyi de oynuyor. Yani oğlum diye söylemiyorum. Efe Erkekli.
Sizden bunu alıyor olması muazzam bir şey.
Evet.
Peki Altan abi, bu sizin mesleğe başladığınız, tiyatroya başladığınız süreçlerde sanatçılık şimdiyle kıyasladığınızda nasıldı? Şimdi iyi kötü herkes biliyor gidişatın nasıl olduğunu. İlk başladığınızda tam olarak nasıl bir ortam vardı?
Şöyle söyleyeyim, Ankara Sanat Tiyatrosu benim ikinci okulumdur. Ankara Sanat Tiyatrosu'nun yeni oyunu çıktığı hafta açıklanıyor. Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi öğrenci başkanlarının gelip gişenin önünde münakaşa ettiklerini ve biraz böyle birbirlerine gerildiklerini çok iyi hatırlıyorum. İlk 5 oyunu kim kapatacak? Yani ODTÜ mü kapatacak, siyasal mı kapatacak, Hacettepe mi kapatacak ilk 5 oyunu? Biz dolu dolu oynardık. Yani haftalık bilet pazartesi sabahı saat 11'de gişe açılırdı. 14'te haftalık 16 oyunun bileti biterdi.
Muazzam.
Saat 14'te. Öyle bir coşkuyla başladı tiyatro seyircisi benim Başlangıç yılım. Öyle bir coşkusu olan yıllardı. Zaman zaman 12 Eylül'den sonra biz Cuma, Cumartesi, Pazar 3 seansa düştük. Seyirciyi ile buluşmak için balıkçıların nasıl hamsi sürüsünü kovalıyorlar ya, biz seyircinin ayağına gitmeye başladık artık.
Evet.
Eskiden Ankara Sanat Tiyatrosu 30 Nisan'da, 29 Nisan'da kapatıp Ankara'da sezonu 1 Mayıs'a katılıp İstanbul'da, ondan sonra 45 gün Anadolu turnesi, 15 gün ara, sonra İzmir Fuarı'nda başlangıç, fuardan sonra direkt İstanbul'a gitmek, 1,5 ay İstanbul'da kalmak, Fitaş Dünya Sinemalarında oynardı orada. Orada 4 oyun var ama repertuarda. Orada yeni oyunun provalarını yapmak, sonra sezonu gelip Ekim'in sonunda sezon açmak. Yani böyle dolu dolu yaşanan bir tiyatro yarışı vardı. Seyircinin hangi oyunu nasıl seyredeceğim, bilet nasıl alacağım filan diye. Şu anda tabii 12 Eylül en büyük darbeyi kültür sanat hayatına da vurdu. Şu anda arkadaşımızla yayına geçmeden önce konuşuyoruz. Alternatif tiyatrolarda iyi iş yapıyor gençler falan ama 83 milyonda toz tanesi kadar.
Değil mi?
Yani istatistiki bilgilerle %1 sürekli tiyatro izleyicisi var. 83 milyonda 830 bin.
%1.
Çok acı yerlerde elimizi kazıyoruz şu topraklarda, coğrafyada. Her türlü kültürler var medeniyetlerin. 35 bin kişilik salonlar var, ayakta duruyor. Aspendos var, Asklepion var, toprak altında 15 bin kişilik var, 25 bin kişilik var. Biliniyor bunlar ama daha hala çıkarılmamış yani.
Evet.
Ama bizde tiyatro seyircisini oluşturmak için bir geri gidiş var ki olmuyor. Televizyon da buna çok kötü bir destek oluyor yetişmemesi adına. Herkesin evinde televizyon var. Televizyonda yapılan işleri çok rahat görüyorlar. Çıkmayayım, evdeyim, açarım. Olmazsa kanal değiştiririm. Oh ayağımı uzatırım filan. Emek vermek istemiyor artık insanlarımız.
Artık yorulmadan değil mi?
Evet, emek vermek istemiyorlar. Yani bir ağacı yetiştirmek gibi, bir fidanı yetiştirmek gibi. Ben bir gün turnede oyunda karanfil dağıtacağım. Hem de çok verimli topraklar. Söke'de çiçekçi bulamadım biliyor musun karanfil.
Çiçek.
Hep plastik. Plastik karanfiller. <laughs> Çiçekçi de plastik. Dedim ki kardeşim nedir? Almıyorlar abi çünkü bakım dedi yani. Plastik öyle duruyor.
Emek gerektirmiyor.
Haftada bir, tabii tabii haftada bir tozunu alıyorlar dedi.
Tozunu alıyor.
Nasıl acı bir cümle bu ya. Çok acı bir cümle.
Çok, çok, çok.
Onun için emek verilmesi gereken bir durumu var tiyatronun. O emeğin kutsal bir emek bence ama tek kişi kalsa da yeryüzünde tiyatro sanatı devam edecek. Oynayan bir kişi olduğu sürece ben ona inanıyorum.
İzleyen de bir kişi bile olsa sürecek, anladım.
Tabii. Tabii.
Peki Altan abi, hakikaten anlattığın baş döndürücü bir süreç. En zirvesi yaşanmış, yavaş yavaş dönüşüme tanıklık etmişsiniz. Hiç bıktığınız, galiba artık bu işi yapmayacağım dediğiniz, böyle tepenizin attığı bir evre oldu mu hayatınızda?
Oldu. Oldu, şöyle oldu. Buraya da gelmiştim ben o oyunla. Buraya En önemli anım buradaki tiyatromuza da çok büyük emek veren Alaaddin Erarslan. Çok genç yaşta kaybettik. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin amin.
Tiyatroya çok emeği olan Antakya'nın yetiştirdiği çok iyi insanlardan bir tanesiydi. Buraya da çok geldim o oyunda. İnadına Yaşamak diye oyunu oynuyoruz.
Biliyorum oyunu, evet.
Şimdi İnadına Yaşamak 80. oyun falan Ankara'da. Toplu satışlar olduğu zaman genellikle eğer bir protokol reaksiyonları nasıl giderse arka taraflara doğru öyle gelir. Bir odanın oyunu bu. Eczacılar odası mı, tabipler odası mı öyle bir şey. Ve cumartesi günü aslında 15.30 seansı dinlenmiş seyircidir. Yani cuma 20.30 seansı haftanın bütün yorgunluğunu almış, hafif böyle içi geçerse filan ona müsamaha edebiliriz. <laughs> Evet. Ankara Sanat Tiyatrosu'nda seyirci koltuğuyla sahne arası bu kadar mesafe var. 5 epizottan oluşuyor işte İnadına Yaşamak biliyorsunuz. İlk oyun başladı şarkıyla ve büyük bir alkış gelirdi. Hiç alkış yok. İlk epizotta yok, bir hastanede geçiyor. Orada kahkahalar olması lazım. Yok. İkincide yok. Allah Allah ne oluyor diyorum. Fermuarda mı bir sıkıntı var falan diyorum. Böyle bakınıyorum yok. Böyle ön taraf nasıl reaksiyon verirse arka öyle alıyor. Arada böyle oldu. Ara oldu. Kapandı perde. İkinci perdede de Yorgo Barba ve Halil Dayı'nın sahnesi. İşte yitirdiği iki arkadaşına rakıyı kaldırıp ağlayarak haydi be dostlar dostluğa diye kaldırıyor ve içiyor. Normalde 80 oyuna kadar böyle herkes ayağa kalkıp ağlıyor gözyaşlarıyla. Bitti oyun. Gene böyle yıkıldım ben. Bir de sabah kahvaltısıyla duruyoruz. 3.30 oyunun bitiş saat 5.30. O rakıyı da böyle içince bir anda o alkol de şey yapıyor. Yıkıldım duygu olarak. İçeri girdim, dedim ki ben 320 kişi hınca hınç dolu salon. Ben dedim bitiririm bu işi. Biter. Telefon açtım gişeden, dahili telefondan. Tekin abi dedim 18.30'a kaç kişi var? 76 kişi var dedi 18.30'a da. Tamam dedim.
Bu da tuzlu biberi oldu değil mi?
Bunlar da dedim üstüne şey olur. Ya bitiririm ben. Tekin abi dedim haftalık bilet. Dedi gelecek haftaya işte şu. Dedim başka satma. Ben Rutkay abiyle konuşacağım. Ben bitiriyorum, noktalıyorum bu işi yani. Hiçbir kıpırdayı veremediysek bu 320 kişiye bitmiştir bu olay diye. Neyse böyle iki de çay içtik filan şeyde, kuliste. İkinci oyun başladı. Perde açıldı. Sanki birileri organize etmiş bir seyirci var ki anlatamam sana. A diyorum, B diyorum, bütün her şey o kadar doğru alıyorlar ki ama her şeyiyle. Allah'ım ben de at ve jokey gibi coştukça coşuyorum, coştukça coşuyorum. Finalinde ayaktalar böyle hüngür hüngür ağlıyorlar, alkış. O 76 kişi 7000 kişilik alkış çıkarıyor gibi geliyor bana.
Oyun bitti, ben de ağlayarak onları selamlıyorum. Bir dakika dedim, bir dakika. Siz bana bambaşka bir şey kattınız. Ben bugün oyunculuğu noktalıyordum sizden önceki seanstan sonra. Şimdi bana verdiğiniz bu coşkuyla inadına devam edeceğim diye. İnadına yaşamak, inadına devam edeceğim.
İnadına yaşamak.
Evet, onlar bana bir coşku vermişlerdi öyle yeniden.
Muazzam bir anı hakikaten.
Evet.
Hani onunla ilgili de sorun vardı. Çok net. Muhtemelen meslek hayatınızın en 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 enteresan sahne detayı bu değil mi?
Evet, evet.
Peki hocam bu ortamdan sonra mı işte dizi olsun, sinema olsun kararı verdiniz? Yani bunda tiyatronun geldiği şeyin, noktanın payı var mı? Yoksa hani zaten onlar doğallığında sektör geliştikçe bizi içine çekti gibi bir durum muydu? Sinemaya geçişiniz.
Şöyle oldu. Bütün bunlar, turneler devam ederken, oyunlar devam ederken Vizontele'nin kastı yapılırken Yılmaz Erdoğan ve Necati Akpınar ve Demet Akbağ'ın aklına ben geliyorum. Bu oyunu izlemişlerdi onlar Ankara'ya gelip. Telefon açtılar. Dediler ki abi böyle böyle, yok ben gelemem dedim. Doğduğum kentten korkuyorum, İstanbul'dan. Çünkü İstanbul Ankara gibi değil. Dostluklar, trafik, efendim yapılaşma, şu bu.
Evet.
Şehir bambaşka bir şehir yani.
Tam bir keşmekeş yani.
Tamir keşmekeş. Ankara daha doğal ortamında yani tabir caizse suni gübreyle doğal gübre gibi yani toprağın verimi öyle bir şey.
<laughs> Çok çok güzel bir benzetme, aynen.
Hayır dedim. Abi ne olur dediler. Rutkay abi buldular. Rutkay abi dedi ki bir senaryoyu oku önce. Artık okyanuslarda yüzmen gerekiyor dedi. Okudum senaryoyu, çok beğendim. Gittik. Van'da işte 45 gün kaldık. Allametler, kallametler, abi ne olur şöyle yapacağız, böyle yapacağız falan derken Rutkay abi de yolu açtı. İstanbul'a geçiş serüveni 2000'de Vizontele ile oldu. Ondan sonra İstanbul'da işte mecburen bu televizyon diziler İstanbul Masalı'yla başladı. Arkasından Beyaz Gelincik geldi. İşte o arada da filmler, işte Eve Dönüş. Hep dikkat etmeye çalıştım. Böyle bir devamlılığı olsun, bir çıtanın altında kalmayalım, ezilmeyelim, yaptığımız, ördüğümüz sağlam bir duvarı yıkmayalım diye. Fakat işte tiyatroyu az sahnede seyirciyle buluşma noktasına geldik. Şehrin getirdiği fiziki yapı diyelim, işte salonlara ulaşmakta zorlanan seyirciler, efendim maddi koşulları diyebilelim her şeye. Bunlar pek etken gibi görünmese de İstanbul denilen kentte görülüyor. Onun için zaman zaman böyle fırsat bulduğumuzda turnelere çıkıp seyircimizle tekrar buluşmak istiyoruz. Bu arada da Veysel'in de o da ses provası yaptığı için sesi geliyor ama yayında ne olur kusurumuza bakmayın. Bir taraftan röportajımızı yaparken bir taraftan da sahnenin devamlılığı adına provamız yapılıyor.
Altan Hoca bizi kırmadı. Gerçekten çok sıkışık bir evrede kabul etti. Teker teker teşekkür ederim bunun için.
Rica ederim, ne demek.
Peki Altan abi, bütün bunların toplamından bakarsak şimdi sinema mı, TV mi, tiyatro mu deseler yine tiyatro mu dersiniz?
Tiyatro.
Bu niye böyledir sanatçılarda abi?
İşin mutfağı öyle çünkü tiyatroda şöyle bir şey var. Bir oyun seçtik diyelim. Hepimiz oturuyoruz masaya. Dekorcu arkadaşımız, yönetmen, dramaturg, işte müziği yapan arkadaşımız, kostüm desinatörü, herkes masadayız. Neyi anlatacağız, ne yapacağız falan devam ediyoruz. Onlar görevlerini yapmaya 4 gün sonra falan ayrılıyorlar bizden. Biz provalara devam ediyoruz. 30 gün mü çalıştık? 45 gün provamızı yaptık. Üçüncü zilden sonra artık biz sahnede ne yönetmen var ne diğer etken gruplar var. Biz sahnede oyuncu arkadaşlarla biz birebiriz. Sinemada ilk gün son sahneden başlıyoruz. Mesela sakallı <laughs> gitmek zorundasın finalinde.
<laughs> Evet, evet.
Tamam, sakalı kes, tekrar başa dön ikinci gün. Ortadan bir sahne. Yağmur yağdı, o sahneyi çekemiyoruz. Orada bilmem ne. Işığı tutan arkadaş buraya yatıyor. Ben burada ağlamam gerekirken. Ya şimdi biz tiyatroda hiç onlar yok ki. Biz tiyatroda bütün her şeyimizde sahnedeyiz.
O duygu geçişi zor oluyor değil mi böyle durum?
Çok zor oluyor. Şöyle bir avantajı sinemanın var. Yaptığın iş kalıyor. Şimdi Vizontele 2000 yılında hala konuşuyoruz. Bugün havaalanında gelirken Vizontele anlatılıyor.
Aynen, aynen.
Televizyon biraz yaşatmak için maddi olarak ama çarşamba mı yayınlandı? Perşembe sabahı unutuldu gitti. Haftaya bakıyorlar. Yani o öyle tüketici bir şey.
Daha hızlı tüketiliyor.
Ama tiyatro yani çok her gece farklı bir seyirciyle. Senin oyunun aynı ama her gece, her yerde, her bölgede, her seansta farklı bir seyircinin o havasını alarak bambaşka bir şekilde oluyorsun.
Çok daha organik değil mi bir de?
Evet.
Doğrudan temas ediyorsunuz.
Evet.
Bu anlattıklarınızdan hareketle bir de şunu sormak istiyorum. Yani çok güçlü metinler oynamışsın hocam sen. Muzaffer İzgü var, Maxim Gorki var, Nazım Hikmet var, Eşber Yağmurdereli var, Barda var. Bu kadar şeyden sonra bir de şunu oynasaydım çok güzel olurdu, İçimde kaldı ama oynayamadım dediğiniz bir şey oldu mu?
Yok, olmadı. Yani olmadı derken bu hani çok doygunum ben efendim, her şeyi oynadım falan filan o anlamda söylemiyorum. Yanlış anlamayın.
Estağfurullah.
Bütün her oynadığımda yani ufak rollerde oldu. Liseden itibaren başladığımda arka tarafta sahneyi hazırladığımız anda oldu. Bu havayı yaşamak, solumak ve doğru bir şekilde yapmak doygunluğu veriyor bana.
Bayağı bayağı veriyor.
Veriyor.
Peki Bir Demet Tiyatro. Bu da muazzam bir şey. Kendi alanında bir ilkti. Müthiş başarılı oldu. Sizce bu dönem, bu konjonktürde böyle bir oyun tekrar sahnelenme şansı var mı? Çok açıktı, çok netti oradaki mesajlar, şunlar bunlar, espriler, hiciv.
Evet.
Öyle bir ortamda mümkün mü sizce tekrar öyle bir çalışma?
Bilmiyorum, belki de başka bir şeyle olur.
Dramaturjik yapıyla olabilir. Aynı karakterler ne kadar yerli yerine oturur, ne kadar inandırıcı olur artık bilmiyorum ama tabii çok daha değişik boyutlarında yaşanıyor şu anda Türkiye'de her şey. Dijitalleşmeye başlayınca her şey çok daha farklı oluyor kültürleri.
Peki popüler olmaya başladığınız proje ilk hangisi oldu? Şimdi tiyatroyla başladınız, sonra işte Vizontele ile İstanbul süreciniz başladı, işte Van'a gittiniz. Altan Erkekli'nin tırnak içinde tüm Türkiye tarafından bilinmeye başladı.
Vizontele.
Miladı o mudur?
Tabii, Vizontele.
O bayağı bayağı ondan sonraki süreci başlatmış.
Tabii Vizontele ilk haftasında İstanbul'da beni kimse tanımıyor. Tiyatroda ödüller almışım ama kimse tanımıyor. Bir avuç tiyatro seyircisi tanıyor.
Evet.
İstanbul'da işte ilk hafta vizyondan sonra Taksim'e çıktım. Elektrik idaresinde bir şey olmuş, onu halletmeye. Beşiktaş dolmuş durağında bekliyorum. Karşıdan biri geçiyor. Reis Bey! Reis Bey bağırıyor. <laughs> Reis Bey! Ulan kime bağırıyor bu adam diyor böyle.
Üzerinize de alınmadınız.
Reis Bey sana Reis Bey sana kurbanım falan filan böyle cümlelerle bir anda herkesin gönlüne giriverdik.
Peki hala heyecanlanır mısınız tiyatro sahnesi öncesi?
Her oyundan önce. Üçüncü zilden sonra gemi yola çıkacak. İşte rüzgarımız bol olsun, fırtınasız bir şekilde gidelim. Mutlu bir buluşma olacak mı seyirciyle? Anlattıklarımız karşı tarafa geçecek mi? O alkışa hak edecek miyiz?
Bu gerçekten anlatıldığı kadar devam eden bir şeymiş. O ilk heyecanın geçmeme hali. Peki bu yoğun temponuz aile yaşamınızı nasıl etkiliyor? Mesela arada çok çalışıyorsun, sürekli bir yerlerdesin gibi bir durum oluyor mu? Bununla ilgili problemler olur mu oyuncuların hayatında?
Eşim de benim tiyatro bölümü mezunu. Şu anda İstanbul Radyosu'nda spiker. Çok anlayışla karşılıyorlar. Ben de zaten evci bir adamım. Yani hemen bittikten sonra evime dönmek isterim. Hiç dışarılarda öyle bir aile olarak gidersek gideriz.
Peki abi, bugün şöyle bir fırsatın olsa, geçmişine dönüp bir günü tekrar yaşama fırsatı sunsalar sana, bugün hangi gün olurdu?
O gün Ankara Sanat Tiyatrosu'nda 200 kere oynanmış olan oyunda ikinci başrol, yani ananın oğlu Pavel rolüyle sahneye çıktığım ilk profesyonel oyundur. Şu halde o gün çıkmak isterim. Yani o zaman bütün şeylerim, ne kadar eklem var vücutta bilmiyorum ama hepsi zangır zangırdı. Yani birinin vidayla sıkmasını istiyordum bazı yerlerimde heyecandan. Yani şimdi o Pavel'i daha heyecansız, daha böyle coşkuyla oynamak isterdim. Tabii o zamanki vücut yok şu anda. Şu anda göbeklendik falan ama o zaman çıta gibi bir gençtim. Ne bileyim, o rolü biraz daha böyle bir keyfini çıkartarak oynamak isterdim yani.
Tekrar oynamak isteriz. Peki Altan Erkekli'nin bir günü nasıl geçer? 24 saati.
Ben 6.30'da kalkıyorum her sabah. Üçüncü oğlanı okula hazırlamak. Cumartesi pazarda dahil çünkü işte sosyal faaliyetler var.
Evet.
Ondan sonra o gittikten sonra evdeki bana verilen görevler neyse çarşı pazar onları organize edip eğer çekim erken varsa kahvaltıları falan organize ettikten sonra ben önden çıkıyorum. İşte setteki ezberler, çekimler bekliyoruz. Çabuk mu bitecek, geç mi bitecek, üşüyecek miyiz, yağmur bastıracak mı, İçeride miyiz?
Kaç tekrar alacağız?
Evet, evet. Ondan sonra eve gelip bir an önce bir de şu mikrobun bulaşıp bulaşmaması adına kendimizi korumak, kimseyi kırmadan fotoğraflarımızı çektirip ama aman inşallah aşısını olmuştur falan deyip öyle durumlar.
Evet. Meselesi gibi temenni etmek.
Evet.
Altan abi çok teşekkür ederim. Senin vaktini daha fazla almayalım.
Ben teşekkür ediyorum.
Çalışman da var.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Oyunda da birazdan başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok çok mutlu oldum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizi tanıdığıma da bu program için çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Biz bir de buraya Expo organizasyonuyla geldiğimiz için bugün duyduğum bir haber beni çok mutlu etti. Expo alanının içinde yapılan açık hava tiyatrosu, o mimari, bütün yerleşimler gerçekten çok çağdaş bir belediyecilik anlayışıyla yapılmış. Burada emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Niceleri diğer şehirlerimizde olsun.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık tekrardan.
Sağ olun. Ben çok teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz.
Saygılar.